Arkadaşlar bazı insanların bazı durumlarda öncü olması gerekiyordur arkadaşlar. Hep ben mi olacağım ya?
Al iki kere gittim.
Al Al amına
İki kere gittim tokadı yedim abim, kolay gelsin.
Yapma abi.
Lazona sizin için bak, sizin için gidiyorum, tamam mı?
Delikanlı olacağım, ayağını sıkı tutuyorum bak. Bu neydi ya? Bu böyle patlatıyor muydu?
Yok, yok.
Herkes sıra sıra birer butona çıkacak, basacak.
Gönlünden geçen varsa bana sorsun. Öldürtmem. Kırmızıya bas, hiçbir şey olmayacak.
Patladı. Patladı.
Yüpe beni dinle, hayatta kal.
Söyle abi.
Pembeye bas. Harbi sana bütün kalbimle söyledim bunu bu arada. O kadar seni sevmeme rağmen. Ha kırmızı kırmızı.
Neyse.
Ya hep bana güvenmekten vazgeçmiyor.
Hayır ya.
Pembe.
Bu çok kötüydü ya.
Bu neydi ya?
Diğer tarafa geçmeye çalışıyoruz. Bazıları patlıyor, bazıları patlamıyor.
Evet, B24 bu, B24 bu.
Ama
B24 map'i.
Ben az önce delikanlı gibi gittim. Bir başka delikanlı Hadi Stingçi.
Tamam, ben giderim abi. Ben gidebilirim.
Ne var abi, çete ne oldu amına koyayım bir anda?
Hayır.
Nasıl banlandık oğlum? Mümkün değil amına koyayım.
Ne? Öldü.
Hayır vurma bana. Vurma bana.